Mangita ve Larina. Bir zamanlar ormanın kenarında minicik bir kulübede iki kız kardeş yaşarmış, Mangita ve Larina. Mangita çok çalışkanmış. Sabahları erken kalkar, evi temizler, sonra babasının manav dükkanına gidip ona yardım edermiş. Yorulsa bile şikayet etmezmiş. Larina ise biraz farklıymış. Güzel giyinmeyi, aynaya bakmayı ve gezmeyi çok severmiş. En çok da nehir kenarında oturup uzun saçlarını suya bakarak taramayı severmiş. Çalışmak mı? O ona göre değilmiş. Bir gün babaları uzun bir yolculuğa çıkacağını söylemiş. Mangita hemen üzülmüş. "Baba olmadan biz ne yaparız?" demiş. Ama Larina sevinçle bağırmış. "Yaşasın! Artık bana kimse karışamaz." Baba gittikten sonra Mangita evde her işi tek başına yapmaya başlamış. Yemek pişirir, evi siler, dükkana gider, sonra da yorgun halde yatağına uzanırmış. Ama Larina hiç yardım etmezmiş. Üstelik işleri zorlaştırırmış. Evi dağıtır, temiz yerleri çamur yapar, Mangita'nın yaptığı çorbanın içine bile soğuk su dökermiş. "Of, hep iş, iş, iş" diye söylenirmiş. Bir gün Larina neşeyle ormana gezmeye gitmiş, yolda meyve ağaçları görmüş ama meyveler henüz tam olgunlaşmamış. Yine de canı sıkılmış, dallardan kopardığı meyveleri yerlere fırlatmış. Tam o sırada yaşlı bir kadın çıka gelmiş, karnı açmış, titreyen sesiyle şöyle demiş: "Güzel kızım, bir meyve verir misin?" Larina bozulmuş bir çileği kadına uzatmış. Kadıncağız çileği yer yemez yere yığılmış ve hemen uyuyakalmış. Larina gülerek eve dönmüş. "Ne komik bir kadın," demiş kendi kendine. Aynı gün Mangita da ormana gitmiş. Sebze toplarken yaşlı kadını yerde yatarken görmüş. "Ah, bu kadın hasta olmalı" demiş ve hiç düşünmeden onu sırtına alıp eve taşımış. Evde Larina yaşlı kadını görünce öfkelenmiş. "Bu yaşlıyı neden getirdin? Evimiz yardım evi mi?" diye bağırmış. Ama Mangita aldırmamış. Kadına sıcak çorba pişirmiş, şifalı bitki çayı demlemiş. Larina gizlice çorbayı dökmüş. "Ona yemek yok," demiş sinsice. Birkaç gün sonra yaşlı kadın kendine gelmiş, Mangita'ya bir kase yaban mersini vermiş. "Her gün bir avuç ye, sana güç verir," demiş. Ama Mangita her geçen gün daha da yorulmuş. Bir sabah yataktan kalkamamış. Larina'nın yanına fısıltıyla şöyle demiş: "Ne olur yaban mersinlerini getir." Ama Larina onları çoktan yemişti. Üstelik hiç utanmadan "Kuşlar yedi hepsini" diye yalan söylemiş. Mangita bu sözleri duyunca gözlerini kapatmış ve derin bir uykuya dalmış.
Larina yine nehir kenarına gitmiş. Saçlarını büyük bir keyifle tararken birden suya bir yansıma düşmüş. Yaşlı kadın sessizce yanına gelmiş. "Mangita nerede?" diye sormuş. Larina, "Evde yatıyor," demiş. Yaşlı kadın kulübeye gidip Mangita'yı hasta görünce gözyaşlarını tutamamış. O anda bir ışık parlamış ve yaşlı kadın birden güzel bir periye dönüşmüş. Larina bunu görünce heyecandan bağırmış. "Aa, sen periymişsin. Ne olur saçlarımı daha da parlak yap, ışıl ışıl olsun." Peri gülümseyerek demiş ki, "Ben senin kalbini sınadım ama sen açgözlü ve kötü davrandın." Ve sihirli değneğini sallamış. Larina'nın uzun saçları bir anda yeşil sarmaşıklara dönüşmüş. Larina korkuyla nehre koşmuş. Suda kendi yansımasına bakmış ve ağlamaya başlamış. "Hayır, saçlarım," diye çığlık atmış. Ama artık çok geçti. Peri, Mangita'nın başucuna dönmüş. Ona bir avuç daha yaban mersini vermiş. Mangita yavaşça gözlerini açmış. Peri, sihirli değneğini bir kez daha sallamış. Kulübe birden ışıltılı bir saraya dönüşmüş. Mangita çok şaşırmış ama kalbi hala kardeşindeymiş. Peri'ye dönüp şöyle demiş: "Ben sarayda yaşamak istemem. Larina olmadan mutlu olamam. O benim kardeşim. Lütfen onu affet. Yine kulübemiz olsun ama birlikte olalım." Peri bu sözleri duyunca duygulanmış. Larina'nın saçlarını eski haline getirmiş. Larina gözyaşları içinde özür dilemiş. "Söz veriyorum, artık hep iyi olacağım." O günden sonra iki kardeş küçük kulübelerinde sevgiyle ve mutlulukla yaşamışlar. Ve Larina sonunda anlamış ki gerçek mutluluk paylaşınca güzelleşirmiş. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın kıyısında üç küçük domuz yaşarmış. Günlerden bir gün anneleri onlara demiş ki, "Artık büyüdünüz. Kendi başınızın çaresine bakmanın zamanı geldi. Kendinize birer ev yapın ve dikkatli olun. Kurt çok kurnazdır." Üç küçük domuz annelerine sarılmış, vedalaşıp ormana doğru yola çıkmışlar. Birinci küçük domuz tembelmiş. Kolay ve çabuk olsun diye evini samanlardan yapmış. Evi hemen bitmiş ve hoplayarak oynamaya gitmiş. Tam o sırada büyük kötü kurt çıka gelmiş. Saman evin kapısına gelip bağırmış. "Küçük domuz, küçük domuz, bırak beni içeri gir."
Domuz cevaplamış. "Hayır, hayır, ne olursa olsun seni içeri almam." Kurt dişlerini göstermiş. "O zaman üflerim, püflerim, evini yerle bir ederim." Ve gerçekten de üflemiş, püflemiş, saman evi yıkmış. Küçük domuz kaçmış, kardeşinin yanına gitmiş. İkinci küçük domuz da biraz tembelmiş. Evinin yapımı kolay olsun istemiş ve çubuklardan bir ev yapmış. Kısa sürede evi bitirip kardeşiyle oynamaya başlamış ama büyük kötü kurt tekrar ortaya çıkmış. Bu kez çubuk evin kapısına gelmiş. "Küçük domuz, küçük domuz, bırak beni içeri gir." Domuz bağırmış. "Hayır, hayır, ne olursa olsun seni içeri almam." Kurt dişlerini göstererek tekrar söylemiş. "O zaman üflerim, püflerim, evini yerle bir ederim." Ve üflemiş, püflemiş, çubuk evi de yıkmış. İki küçük domuz korku içinde üçüncü kardeşin yanına kaçmış. Üçüncü domuz çok çalışkanmış. Evini sağlam ve güvenli olsun diye tuğladan yapmış. Kardeşleri yanına geldiğinde ev bitmiş ve çok sağlam duruyormuş. Kurt tekrar gelmiş. Bu kez tuğla evin kapısına dayanmış. "Küçük domuzlar, bırakın beni içeri." Üç domuz hep birlikte bağırmış. "Hayır, hayır, seni içeri almayız." Kurt sinirlenmiş. "O zaman üflerim, püflerim, evinizi yerle bir ederim." Ve başlamış üflemeye, püflemeye ama tuğla ev bir santim bile kıpırdamamış. Kurt daha da sinirlenmiş, bacadan girmeye karar vermiş. Ama üç domuz hemen şöminenin altına kaynar su dolu bir kazan koymuş. Kurt bacadan inmiş ve şlap kazanın içine düşmüş. Acıyla havlamış ve ormana doğru kaçmış. Bir daha da geri dönmemiş. Sonunda ne olmuş? Üç küçük domuz birbirlerine sarılmış. İki tembel domuz da anlamış ki kolay olan her zaman en iyisi değildir. Emek verirsen güven içinde yaşarsın. Ve üç kardeş tuğla evde mutlu mesut yaşamışlar.